Ve tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, geçen videoda, daha doğrusu summon komutunu anlattığım videoda e, görüş açısını üçüncü şahısa alamadığım için ondan dolayı şey üçüncü şahısa geç, geçememiştim. Ama hata, hatanın kaynağı neden neden şuymuş ben de anlamadım tam. Ben kamera komutunu kullanmışım. Sonra kamera komutunu kullanmışım şey diye. Ondan sonra da şey yapmış, şey yapmışım, açmışım, sonra da olmamış. Sonra kamera komutuyla denedim birkaç kere. Sonra, sonra, sonra ise düzeldi. Neyse, biz asıl konumuza tekrardan dönelim. Şimdi bu videoda time komutunu anlatacağım. Zaten çoğunuz zaten biliyordur. Yani. Neyse, kısaca şu özet geçeyim. Zamanı ayarlamak için kullanılan bir komut veya zamanı ilerletmek için. Tamamdır. Şimdi time komutunu şu amaçlarda kullanabiliriz. İlk amacını söylüyorum. Time set diye kullanılıyor. İlk amacı. Sonra add var. Ve sonra hiçbir işe yaramayan query var. Hiçbir işe yaramıyor bu query denen şey. Canavar gibi, tövbe estağfurullah da. Neyse. İlk olarak set'i anlatalım. Sonra zaten çoğunuz biliyordur. Sunrise, böyle sunrise, day ee, diye gidiyor işte. Zaten çoğunuz biliyordur. Sonra şey vardı. Eh, ne, neydi? Sonra add vardı. Add'e, add yazdıktan sonra herhangi bir şey, bir sayı koyuyoruz. Um, yani yüz koyalım. Şunu yine de aldık. Ben çok kişi bunu zaman, zaman makinesi yapıyor. Gördüğünüz gibi güneş bir anda gitmeye başladı. Dünyayı küre haline getirdik işte. Derseniz bunun hızını şöyle şöyle ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hıp hızlı geçiyor. Kör oldum. Veya olmaya çıkartabilirsiniz. O zaman böyle disko topu gibi oluyor.
Sakın böyle bir sayı yazmayın bu arada. Oyun nasıl kasmaya başlar sonra. Neyse. Q R'yi muhtemelen göstermeme gerek yoktur. Hiçbir işe yaramıyor çünkü. E, zamanı gösteriyor hangi zamanda olduğunuzu. Ama iş Nelson enerjisi vesaire bir şey vermiyor. Öyle öyle kötü bir kötü bir seçenek. Neyse. Ee, bu da bayağı kısa bir video oldu ama maalesef çok anlatacak şey de yoktu. Neyse o zaman şöyle vedalaşma pozisyonuna geçelim. O zaman sonraki, sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.